Tansu Çiller'in siyasete girmesi üzerine sosyal medyada son günlerde bir fotoğraf dolaşıyor. Tansu Hanım'ın fotoğrafı. Onun üzerinden, o fotoğraftaki görüntü üzerinden Tansu Hanım'a hakaretvari, yani daha ötesi kırıcı tanımlamalar yapılıyor. Hiç doğru bulmuyorum. Tansu Hanım'ı eleştirecek birçok nokta var. Daha önce eski Türkiye diyen iktidar, eski Türkiye'nin temsilcisini kurtarıcı olarak görüyor. Buradan eleştirebilirsiniz. 5 Nisan kararlarından eleştirebilirsiniz. Uçuk vaatleriyle yerine getiremediği uçuk vaatleriyle eleştirebilirsiniz. Ama fotoğrafta yansıyan görüntü üzerinden eleştirmek çok kırıcı, ayıp ve yakışmıyor. Sonra çıkıp kadın haklarından, annelikten, işte anneliğin kutsallığından bahsediyoruz. Tansu Hanım da bir annedir, bir eştir, bir kadındır. Onu bir fotoğraf üzerinden vurmak çok üzücü. Artık bizim bu kutuplaşmadan kurtulmamız gerekiyor. Buna bizim önderlik etmemiz gerekiyor. Bilgi üzerinden tartışmamız gerekiyor. Neden istemiyorsak bunu anlatacağımız bir sürü şey var. Demin sıraladım. Ama fotoğrafta çirkin çıktı doğru bir şey değil. Biz çocuktuk. İki rakip futbol takımı taraftarları olarak arkadaşlarımızla şeye girerdik, laf dalaşına girerdik. İşte onlar derdi en çok biz yendik sizi. İşte biz de altta kalır mıyız? Durduk durduk. En sonunda biz yendik sizi. İşte en çok biz yendik, en son biz yendik. Artık bu çocukluktan kurtulmamız gerekiyor. Artık bilgi düzeyinde, fikir düzeyinde tartışmamız gerekiyor. Özellikle kadınlara, insanlara yaklaşırken kırıcı olmamak gerekiyor. Bunu önlememiz gerekiyor. Bunu yapacak kesim de bizim kesimimiz. Lütfen dikkat edelim.